Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, ben nenemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, bir gün çocuğu olmayan yaşlı bir adamla kadın bir parça çömlek çamurunu alıp ondan özenle bir erkek çocuk modeli yaptılar. Sonra onu fırında pişirdiler. Onu fırından çıkardıklarında ise şaşılacak bir şey oldu. Ve çocuk her ikisine de bakarak "Karnım aç, bana yiyecek bir şeyler verin" dedi. Bunun üzerine yaşlı adamla kadın ellerinde ne varsa verdiler. Ekmek, reçel, turşu, sucuk, biraz da hardal. Fakat bunlar çocuğa yetmedi. "Daha fazla yemek istiyorum" dedi. Yaşlı karı koca, daha fazla yemek yok" dedi. Bunun üzerine çömlek çocuk ağzını açtı ve yaşlı adamla kadını yutuverdi. Sonra yoldan yokuş aşağı indi ve o sırada bir horoza rastladı. "Ben çömlek çocuğum, annemi ve babamı yedim. Ekmek, reçel, turşu, jambon, biraz da hardal yedim. Ama daha fazla yemek istiyorum" dedi. Horoz, daha fazla yemek yok" dedi. Bunun üzerine çömlek çocuk ağzını açtı ve horozu yuttu. Sonra yoldan aşağı indi ve o sırada bir domuza rastladı. "Ben çömlek çocuğum, horozu yedim, annemi ve babanı yedim. Ekmek, reçel, turşu, jambon ve biraz da hardal yedim. Ama daha fazla yemek istiyorum" dedi. Domuz, daha fazla yemek yok" dedi. Bunun üzerine çömlek çocuk ağzını açtı ve domuzu yuttu. Sonra yoldan yokuş aşağı indi ve o sırada bir ineğe rastladı. "Ben çömlek çocuğum, domuzu yedim, horozu yedim, annemi babamı yedim. Ekmek, reçel, turşu, jambon ve biraz da hardal yedim. Ama daha fazla yemek istiyorum" dedi. İnek, daha fazla yemek yok" dedi. Bunun üzerine çömlek çocuk ağzını açtı ve ineği yuttu. Sonra yoldan yokuş aşağı indi. O sırada tavuklara ve onların yumurtalarıyla dolu bir çiftliğe rastladı. "Ben çömlek çocuğum, ineği yedim, domuzu yedim, horozu yedim, annemi babamı yedim. Ekmek, reçel, turşu, jambon ve biraz da hardal yedim. Ama daha fazla yemek istiyorum" dedi. Tavuklar ve onların yumurtalarıyla dolu çiftlik, daha fazla yemek yok" dediler. Bunun üzerine çömlek çocuk ağzını açtı ve tavukları ve yumurtaları yuttu.
Sonra yoldan yokuş aşağı indi ve o sırada bir tekeye rastladı. Ben çömlek çocuğum, tavuklar ve onların yumurtalarıyla dolu bir çiftliği yedim. İneği yedim, domuzu yedim, horozu yedim, annemi ve babamı yedim. Ekmek, reçel, turşu, jambon ve biraz da hardal yedim. Ama daha fazla yemek istiyorum dedi. Evet ama beni yiyemezsin dedi teke. Ve boynuzlarıyla çömleğe çocuğa bir tos attı. Çocuk ikiye bölündü ve herkes dışarı çıktı. Tavuklar ve onların yumurtalarıyla dolu çiftlik, inek, domuz, horoz, yaşlı adamla kadın, ekmek, reçel, turşu, jambon ve sonuncusu ama elbette en önemlisi biraz da hardal.